Ayşe söyle, ne derdin var?
Benim senden başka ne derdim olur? Günüm sensin, gecem sen.
O halde neden yüzün soluk senin?
Uyku tutmuyor. Gözüm yollarda seni bekliyorum. Yükün arttı biliyorum. İzin ver yanında olayım. Bilhassa etrafımızı hainler kuşatmışken. Ben evlatların anasıyım. Benden daha çok güvenebileceğin kim var ki? Ne güzelmiş bu.
Şehzadem nasıl?
Seni sual edip duruyor. Lakin merak etme. Sıhhati yerinde. Hanzadem de öyle. Gözüm gibi bakıyorum onlara.
Bundan hiç şüphem yok.
Sultanım.
Geçmiş olsun. Başına gelenler hepimizi ziyadesiyle üzdü. Zira canım bize emanet.
Umarım kim yaptıysa bir an evvel ortaya çıkar. Ve cezasını çeker.
Epey düşman edinmişsin. Güçlü düşmanlar hem de. Kardinal katili olmanın bazı bedelleri olacak elbet.
Ben razıyım sultanım. Ailemi korumak için her şeyi yaparım. Tıpkı sizin gibi.
Emniyetin için bir müddet burada kalmanı uygun gördük. Sonra sağ salim ülkene döneceksin. Senin de tek arzun bu. Öyle değil mi?
Evet. Tek arzum bu.
Validem.
Nedir o elindeki?
Hünkârımızın Prenses Farya'ya hediyesi sultanım.
Allah Allah. Şimdiye kadar bir hatuna hediye yolladığını ne gördüm, ne de işittim.
Yasak meyve tatlı olurmuş sultan. Yüce padişahımızın size hediyesidir.
Sultan Murad hep beni şaşırtıyor. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamak çok güç.
Aranızın düzelmesine sevindim. Ama annenizin yerini söylemeniz ne kadar doğru onu bilemedim.
Ona güveniyorum Nunu.
Peki ya yanındakilere? Prenses, dün başımıza gelenler ortada. Eğer bu bilgi onlara ulaşırsa...
Başka çarem mi var? Ordu istiyorum vermiyor. Gitmemi de istemiyor. Ben başka ne yapabilirim ki?
Gel.
Hünkârım, Lalezar Kalfa geldiler. Huzura kabul beklerler.
Gelsin.
Hünkârım, Prenses Farya ısrarla sizinle görüşmek istiyorlar. Ben kendilerine müsait olmadığınızı ilettim lakin...
Gelsin.
Sultanım yapmayın.
Gitmem lazım Narin. Onu görmem lazım. Yoksa aklımı kaçıracağım, anlamıyor musun?
Sultanım, bana düşmez ama yangına körükle gitmek olmaz. Hünkârımız size hayli öfkeli. Daha fazla canınız yanmasın.
Gel. Hoş geldin Farya.
Umarım rahatsız etmemişimdir. Bu zarif hediyenizden ötürü çok teşekkür ederim.
Beğendiğine sevindim.
Bugün olup bitenler için özür dilemeye geldim.
Ne özrü? Anlamadım, niçin?
Saraydaki varlığımın herkesi huzursuz ettiğinin farkındayım. Ve bu beni çok üzüyor. Bütün bunlara sebep olmak hiç istemezdim. Belki de en iyisi gitmem.
Burada mahcup olması gereken kişi sen değilsin. Bu mevzuda bir kabahatin yok. Üstelik neredeyse canından oluyordun.
Canım size emanet. Ve beni koruyacağınızdan hiç şüphem yok. Ama
Hiçbir yere gidemezsin Farya. Burada, yakınımda kalacaksın. Ki güvende olduğunu bileyim.
ne kadar yakında olacağım.
İzin verdiğim kadar.
Neyse ki izin istemek gibi bir huyum yok. Gidelim.
Haberim olmadan buraya gelmesin bir daha.